Yani Kadıköy'e ben mesela geliyorum bazen, gerçekten e, farklı oluyor. Bir kere geldim böyle bir kahve içtim söyleme sahip. Çöp yok yani doğru düzgün. Bizim <laughs> Sancaktepe'nin de o güzelliği var. Her taraf konteyner yani. Biraz pis kokuyor ama rahat rahat atıyorsun yani. Bazen yere de atıyorsun yani. Kimse de bir şey demiyor. Ama bir kere ben böyle e, geldim bu Kadıköy'de. Kahveyi bitirdim. Nereye koyacağım bilemedim. <laughs> Hakikaten çöp yok yani. Kolum da yoruldu. Çöp atan bir insan değilim ama kolum hakikaten yok. Bir baktım böyle insanlar direğin dibine böyle bir şey kutular mutular koymuşlar böyle. Ee, ben de oraya <laughs> yanına bırakayım dedim yani masum bir şekilde. Tam bıraktım. Beyefendi onu lütfen oradan alın dedi. Bir teyze böyle çok böyle moda teyzesi. Ee, yani böyle moda zaten bilirsiniz değişik bir yerdir yani. Modanın kedileri bile bir değişik bakar insana. Yani bilmiyorum siz fark ediyor musunuz ama ben çok fark ediyorum. Mesela geliyorum, geziyorum, se- se- seviyoruz sonuçta Sancaktepe'de oturuyoruz diye de yani buraya yirmi dakika yani <laughs> gelebiliyoruz bir akbille. Ee, böyle kediye bakıyorum ya, bizim oranın kedileri böyle var ya, gözlerini hiç şey yapmazlar, kapatmazlar böyle. Vırr mırr mırr, hep böyle bir sinirlidir, gergindir yani. Buraya bakıyorum böyle kedi o kadar rahat ki kendine kimsenin bir şey yapmayacağından o kadar emin ki. Böyle saçını tarıyor kedi. Gözler kapalı. Açıyor hasbelkader nedense benimle göz göze geliyor. Ve ben gözünde şunu okuyorum. Ya bu Kartal metrosunun da Tavşantepe'ye kadar uzaması hiç iyi olmadı. Moda, moda Kaynarca gençliğinden geçilmez oldu diyor kedi bana ya. Yani ben aşağılanmanın bu kadar yani. O abla da kedi besliyordu muhtemelen. Zaten modada da ben genelde kediler oturuyor gibi geliyor bana. Yani hiç ben modada böyle çöpünü atarken girip çıkan bir insan görmüyorum. Yani bazen geceleri de geziyorum. Hep kediler. Ee, dedim ki ben hanımefendi al, nereye alayım dedim yani çöp yok, kolum yoruldu dedim. İnsanlar bırakmış. Beni mi gördünüz sadece dedim. Lütfen oradan onu alın dedi. Almıyorum dedim. Almayın da göreyim dedi. Ne yapacaksınız dedim. Sadece ben görmedim dedi. Başka kim gördü dedim. Mobese kamerası gördü. Bakın dedi, direkt sizi şikayet ederim belediyeye, ceza yazar dedi. Bir kameraya baktım, bir çöpe baktım. Hanımefendi ben o çöpü oradan alacağım dedim. O gün bugündür ben hiç zırnık yere atamıyorum ya. Kadıköy'de ne yesem ne istem cebime koyuyorum, Sancaktepe'ye götürüyor. Kadıköy'ün çöpünü Sancaktepe'ye götürüyor. Bizim Kadıköy Belediyesi'nde çalışan bir Cemal abi var. Ona sordum. Abi dedim böyle böyle. E oğlum bize ver dedi. Biz de buraya getiriyoruz. Sancaktepe'ye getiriyoruz dedi. Nasıl oluyor dedim bu ya. E geri dönüşüm burada ya dedi. Kesin o teyze yüzündendir ha. <laughs> Belediye falan yüklenmiştir yani. Burada geri dönüşüm falan istemiyorum. Koku yapar götürün. Nereye götürelim? Ne bileyim ben. Sancaktepe, Çekmeköy'e falan. Götürün geri. Sanki oradan insan yaşamıyor yani.